Merhaba arkadaşlar de.
Merhaba arkadaşlar.
Bir bana bakarak sağla hadi.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi çık arkaya geç, Mina makarna yedirecek. Çık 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 çık. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Aa, Mina'nın makarnası çok az kaldı. Aferin. Şimdi Kaan'a yedirelim.
Ee, tamam al bakalım. Bu kan.
Bak. Bu bitti.
Hadi. Hadi kalma.
Kaan makarna yiyor, Kaan makarna yiyor, Kaan makarna yiyor. Çek çek çek. Aha, Kaan da bitirdi.
Nasıl yedi?
Şimdi, şimdi yine Ecrin Mina'da sıra.
Evet, bu, bu da iyi.
Ay nasıl yiyor? Nasıl yiyor? Bura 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 bura. Çek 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 çek. Bitirdi. Sahra'daki kaldı. Sahra bitirmedi. Çabuk çabuk Sahra'yı da doyuralım.
Neden?
Çok acıkmış bunlar.
Sayıyor mu?
Yiyor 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 yiyor. Çek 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 çek.
Ama karnına dayanamadım.
Yaşasın. Gel buraya zıpla, yaşasın de bakalım.
Tamam, al.
Buraya gel, buraya. Gel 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 zıpla.
Yaşasın!
El salla. Bana bakarak, bana bakarak.
Sen bunu
Bir, iki, üç başla. Mina çek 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 çek. Mina çabuk ol.
Oy ben çektim. Ben kazandım hani.
Aha. Evet, aferin. Bugün bu kişi çok kazandı.
Ya.
En son Kaan.
Kaybettim.
Ha sana
Bana ya kaybettim.
En son ben hani?
sokağa lan. İkinci biz çektik ya.
Hayır. <laughs>
En son ben.
Başla.
Mina başla.
Çek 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 çek.
Merhaba arkadaşlar.
Başlayın başlayın başlayın. Kaan daha hiç yemedi. Aşkım sen de Mina'nınkini çekeceksin ya. Şunu da sen çekecektin.
Niye ben Kaan'ı çekiyorsun?
Hayır, Kaan kendininkini çeksin.
Çek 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 sen çek sen çek.
Hadi Mina Mina. Aha, Sahra Aa. Mina.
Eyvah, biz sonuncu olduk.
Yine kazandım.
Ya ya ya
Biz sonuncu olduk lan.
Kaan'ın hala ağzında var. <laughs>
ya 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 ya.
Yapamadım ya, yapamadım bebek ya.
Biz kaybettik be.
Sen.